Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Omegayon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Waves ekosistemindeki PowerDAO'nun yönetişim token'ı olan P V R token'ının şu anki güncel durumu ve süreci hakkında bilgi veriyor olacağım sizlere. Öncelikle PowerDAO yani P W V R olan coin şu anda yayında ve internet sitesi de power nokta tech şeklinde. Ee, Mart ayında yayına alındı ve burada token distribution yani dağıtımı burada gerçekleşti. Power Coin ile beraber Power Protocol'ün yani PowerDAO'nun buradaki aksiyonun süreci başlamış oldu. Ve buradaki amaç kişilerin D A O'da sorumlu, hizalanmış ve aktif seçimler yaparak güç yani PowerDAO protokolüne dahil olması üzerinden bir yol seçimiydi. Ve fiyatlaması olarak da bayağı iyi durumda gidiyor. Dağıtım yapıldığından beri burada bakabilirsiniz. Şurada sabit olarak sürekli artan bir yapısı mevcut Waves karşısında. Yani bir tane PowerDAO'nuz eğer elinizde varsa token olarak şu an tanesi altı yüz kırk altı Waves'e eşit durumda. Bunun haricinde baktığımız zaman zaten buradaki D A O yapısını biliyorsunuzdur. D A O farklı farklı kişilerin verdiği oylamalarla beraber bizim buradaki kararları alabilmemiz, bunları kendi içimizde yapabilmemiz ve fırsatlardan doğru bir şekilde yararlanabilmemiz üzerinde ve gücü elimize almamızı istiyor. Yani herkesin aktif bir şekilde burada katılımcı olmasını, katılımları vasıtasıyla da birbirinden farklı ve farkındalıklı güzel seçimler yapması gerçek dünyada kriptonun kullanımı açısından önemli bir yapı. Ayrıca baktığımız zaman da genel olarak yapılarda PowerDAO'nun kendi tarafında belli başlı yapıları mevcut, roadmap'i mevcut. Bunları daha önceki videolarda zaten işlemiştik ama şu an yayına alındığı için burada PowerDAO'ya katılmanın önemini ben burada sizlere hatırlatmak ve bu yayının ne kadar önemli olduğunu tekrardan bildirmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi dağıtım yapıldığı için eğer cüzdanınızda Waves tutuyorsanız ya da herhangi bir şekilde X D N token'ınız varsa, farklı farklı, e, projelerde stake ettiyseniz Waves'inizi, bir mutlaka cüzdanınızı, Keeper Wallet'ınızı kullanmalı ve cüzdanınıza para gelip gelmediğini mutlaka kontrol etmelisiniz. PowerDAO'yu elinizde tutabilirsiniz. Flipleyip belli bir şekilde satış yaparak şu anda altı yüz kırk yediye yakın bir Waves karşılığında satabilirsiniz. Elindeki sıfır bir varsa altmış beş Waves'e yakın bir oranda satış yapabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihinizde olan şeyler. Buradaki Adet bilgisi ve coin'in iç bilgisi zaten siz kendiniz Waves Explorer'da takip ediyorsanız ne şekilde yayınlanıyor bunu görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca sürekli olarak gelen güncel bilgilerle beraber zaten Waves'in blogunda güncellemelerin nasıl yapıldığı ya da Ask Me Anything etkinliklerinde Sasha'nın verdiği bilgileri bizlerle beraber görebiliyorsunuz. PowerDAO'ya dahil olmak için Waves'in kendi sürecinden bir D E X ya da DeFi platformundan siz Power token'ınızı alabilirsiniz. Stake işlemi yapabilirsiniz. Daha farklı oylama zamanlarında bu tarz katılımlar sağlayabilirsiniz. Ya da elinizdeki mevcutu her zaman Waves'e çevirebilirsiniz. Bunlar sizin tamamen kendi sosyal, ekonomik tercihlerinizle, kararlarınızla alakalı olan şeyler. Burada yatırım tavsiyesi tabii ki vermiyorum. Fakat PowerDAO şu anda Waves ekosisteminde önem verilen bir yapı. Bu yüzden bu tarz fırsatlardan yararlanmak için bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı ve videoları izletmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.